Bak teşebbüste bulunacaklar.
Zaten kısıtlı.
Hele sana inat iyicene girmek isteyecekler.
E, istemediğimi şimdiden söylüyorum. Umarım bana saygı duyarlar.
İstemediğin ot dibinde biter derler. Bilmem uydu mu oraya ama.
Zuhal Hanım, bu hafta insanların çok böyle özlediği efendi adamı bu hafta görecek herkes.
Efendim. <laughs> O sen misin?
Evet.
Bu haftanın efendisi sen misin?
Hem efendi hem hem efendi hem kaslı hem yakışıklı hem yetenekli nasıl olunur?
Masaların efendisi. Lord of the Yemekteyiz. Heh.
Nasıl olunur göstereceğim herkese.
Oo
Arkadaşlar,
Aynen.
diyorsun. Ne oldu? Mutfaktan haber ver.
masamız, masamız tem-, tezgahımız temiz, lavabomuzun içi temiz, hiçbir sıkıntı yok.
Kaşığı kullanmış, kaşıklığa
Sadece ha,
Güzel o zaman.
koymamış, götürmüş tezgahın üzerine bırakmış. Ee, ben onu nasıl steril olarak düşünüp yemem?
Niye anlamadım?
tadım
Neden bak?
Nane yaparken tadımlık
kaşığını,
Ya
kaşığı
tadım kaşığı.
bunu konuşmanızı bile anlayamıyorum Onur Bey.
kullanıp götürüp koymuş. Ben yani sterilli,
Onur Bey ne anlatıyorsunuz Allah'ını
Geliyor.
ben ben
seversen ya.
Yavaş yavaş geliyor.
sterilli, ben sterilliği beğenmiyorum.
Onur Bey, Onur Bey o kadar değil, o kadar değil.
Hangi steril?
Gayet güzel.
Steril ben o kaşığı bir
Çünkü orada kaşık
Tezgahı da temiz, tezgahı da temiz.
daha yemeğe sokarsam olurdu.
Bir saniye.
olabilir.
Soktum mu?
Ama sokmadım diyor kaşığı yemeği
Evet.
Ne?
bir daha.
Neyden konuşuyorsun?
Kaşığı.
Az bahsettiğin yorumun altın.
Kaşığı kullandıktan sonra koyması gerekiyor kaşık yerine.
Arkadaş kullanıp tezgaha atıyorum onu.
Beni hiç karıştırma. Kendiniz çözün aranızda.
<laughs>
Ama bunun böyle konuşması olmaz ki ya.
Beni hiç ilgilendirmez. Vallahi.
Boş boş altın şey
Ben ben
Ben görüyorum geleceği.
yapmadan bak.
beğen yani doğru bulmuyorum.
Ya yok bu bana, yok bu taktı, yok biz bununla.
Gelecek olan tepkileri hissediyorum.
Ben bu yarışmaya gelirken dedim ki Zuhal Hanım.
Ne dedin canım?
Benim dedim biraz dedim tonum dedim yükseliyor dedim. O, o
Evet, fark ettim.
Ne yapalım, her şeyini susalım mı?
yükselmede dedim.
Tonu yükseliyor diye.
Artık şeyde dedim yemeğin
Heh.
Ah.
sonunda ya Zuhal Hanım'la ben kalacağız masada.
Aa. Böyle bir şey mi var?
Herkes tek tek kaçacak.
Öyle mi
Aa.
Bizi kaçırmayı mı düşünüyorsunuz?
dedi? Bunu benimle de paylaşsaydınız keşke.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye, ya seninle ben kalacağız masada ya da diğer şık ne duymak istiyor muyum bilmiyorum.
Zuhal Hanım ilk ben kaçacağım emin olun. Çünkü dün Onur Bey'in masasındaydık. Ben yine burada oturuyordum. Arada kalmıştım.
Ha sen gene oradaydın. Gene
Peki ben
Bugün, bugün yine arada kaldım.
arada kaldın. Ben ne yapayım?
Ne yapacağım <laughs> bilmiyorum.
Ya ben ne yapayım?
Sizin yanınızda ses direkt bana böyle iki yandan maalesef böyle tokat gibi <laughs> sağdan soldan.
ben kısa bir şey söylemek istiyorum.
Zeynep Hanım'ın durumu çok zordu, evet.
Ama ben kısa bir şey söylemek istiyorum.
Dün
Evet.
Öyle diyen kişi neden dün masaya en önce terk eden kişi oldu?
Onur bana gerçekten kafayı taktı.
İstiyorsan ya da yapabiliyorsan bunu Hatice'ye de söyle. Gelince onunla bu fikrini paylaş Onur.
Geldiği zaman o da söyleyeceğim.
Sen ne diyorsun bu arada dünkü puanlarına?
Dünkü puanlarımı ben hak ettiğimi düşünmüyorum.
Daha mı yüksek bekliyordun?
Ee, bekliyordum.
Evet bekliyordun der. Gerçi sekiz falan demiştin.
Ee, çünkü ben görüyorsunuz yani anlatmaya da gerek yok.
Ne görüyorum daha bir şey görmedim
Ee, <laughs>
Puanlama,
daha geçecek.
hayır.
puanlama konusunda gayet bence adil davranıldı.
Masa masadan masadan bah masadan bahsediyorum.
Ha masan güzel. Masan güzel.
Hiçbir e, çalışma yok. Ee,
Çalış.
Çalışma yok derken, çalışma
ama sözümüzü
Teşekkürler.
yok derken afiyet olsun.
kesmezseniz sevinirim. Ee, ben şunu söylemek istiyorum. Ee, ben zaten moralim çok bozuktu ama siz güneş gibi doğduğumuz için e, motivem,
Aman estağfurullah. Çok teşekkür.
Ama moraliniz bozuk olmasın.
<laughs> moralim yüksek oldu.
Bence yeteri kadar puan aldınız. Yani beş,
Ben ben
Onur Bey.
Yeter miydi o puan?
beş hariç, beş hariç, beş
ben ben hak ettiğimi düşünmüyorum.
Hayır, beş hariç diye bir şey yok ama.
hariç yeterli puan aldınız.
Hayır, bir dakika şimdi beş hariç.
Hayır, beş hariç, beş azdı.
Onur Bey şimdi tatlı yoktu, ara sıcak yoktu. Şimdi
Ya bir şey
Berke Bey.
sekiz mi vereyim yani?
söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Dün ağzını açmadın.
Berke Bey.
Selda Hanım.
Teşekkür ederim.
Yani gelin gibi süzüldün, hiçbir şey demedin.
Ne yapayım ya abi? Ya ama bir kere bir dakika bir konuşmanıza bir dikkat edin Onur Bey.
Zeynep Hanım bir tane ette sinir, hayır bir tane, hayır bir tane ette sinir var dedi diye.
Bir dakika dikkat edin konuşmanıza bir.
Ay ette yağını almışsın, bunda sinir var. E niye sinir yoktu?
Ama üslup probleminizi bir çözün bir kendinizce.
Herkes bunu onayladı ama.
Bir üslup probleminizi düzeltin ama ya.
Ondan sonra Zeynep Hanım'a göre düşündünüz, bu buna kesinlikle bir düşük puan vermiştir. Ben de buna düşük puan vereyim diye beş verdiniz.
Ortada tatlı yoktu.
Bence
Tatlı yok.
Hak etmedi.
Ara
Hak et, hak.
Zeynep,
sıcak yok. Çorbanın hiçbir ya özel nasıl yok ya?
Neyi yok? Ya neyi yok?
beş beş yani tam sizin hakkınız beş Onur Bey.
Ne? E göreceğiz bugün akşam bu masaya kaç vereceksin? Bu masayı göreceğiz şimdi.
O benim sorunum. O benimle Hatice Hanım
E tamam işte göreceğiz.
Onur Bey sizin
bana hesap sorabilir.
Kesinlikle
Yani sizin
yükselmeniz gerek.
haksızlığı düşü yani
şeyiniz değil.
Şimdi Onur Bey, bir şey
tahammül edemem.
Teşekkür ederim, elinize sağlık.
söyleyeceğim. Sizin masayı değil benim masayı konuşalım lütfen.
E sizin düne göre kıyaslama yapıyoruz.
İnanın çok gergin bir gün geçirdim. Kıyaslama yaptığımızda belki bizden sonra Selda Hanım'ınki daha güzel olacak. Zeynep Hanım daha da şıkırayacak.
Hadi artık bir içelim. Afiyet olsun herkese.
Lütfen.
<clears throat> Evet.
Onur Bey ne oldu ya?
E, çok beğendim diye bir şey mi duydum senden?
Çok beğendim, çok beğendim.
Gerçekten.
Gerçekten ben daha klasik bir arpa çünkü ben normalde içerim.
Aa ne güzel.
Ben bir de şey seviyorum. Zuhal Hanım, böyle salçalı daha kırmızı oluyor ya arpa şehriye.
Evet, evet, evet.
Ben o tarz şey yapıyorum evde genelde.
Zannettim.
Aynen. Bu hem değişik bir versiyon hem çok güzel. Tadı, kıvamı çok güzel. Beğendim yani.
Kıvamı.
Elinize sağlık. Evet bu şekilde olur ya.
Bir saniye, kıvama şaşıran bir Zeynep
Yani
Yani daha sıvı olmaz bu yani.
var.
yani bu, bu bir tık daha sıvı olması gereken bir çorba.
Hayır.
Bu, bu
Olmaz.
Bence iyi ya. Bence iyi.
beklediği için belki biraz, evet katı, yani
Katı mı çorba?
Bence değil.
birazcık daha sulandırılabilirdi. Bu katı bir çorba. Yani ben, ben kızıma evet bu kıvamda yapıp veriyorum iki yaşında.
İki yaşında kızına.
İki.
Bu kıvamda mama yani.
Ya bu mama gibi veriyorum çorbaları bu şekilde. Birazcık da ekmek doğruyorum doyursun diye.
Onun içine ne ekmeği doğrayacağız? Hem katı diyorsun hem ekmek nereye olacak buna? Katıya ekmek olur mu?
Yani ya
Birazcık ekmeğin içinden doğruyorum ki tutsun diye çocuğu.
Ama katı ya.
Hani bizim geleneğimizde vardır ya çorba ekmek doğrama.
Katı ya. Ha yok hayır katı dedin ya.
E, mama kıvamına <clears throat> geliyor işte.
Tamam mama kıvamına gelmiş.
E, mama kıvamı bu.
Mama kıvamına artı şey doğranır mı?
Ya Hatice Hanım mama kıvamı, yani yakın çekim alırlarsa şöyle göstereyim.
Ekmek doğranır mı? E? Evet bakın akıyor işte akışkan krema kıvamında.
Bu mama kıvamı.
Bu böyle olur. Bu zaten terbiyeli çorba. Terbiyeli çorba sulu olmaz.
Terbiyeli.
Mercimek çorbası gibi değildir.
Hayatımda ilk defa içtiğim bir çorba değil. Bir sürü yerde de içtiğim bir çorba. Bir sürü
benim
Ha nerede yapıyorlar
restoranda da
annemin günlük
bunu size?
içtiğim bir çorba.
yaptığı çorba.
Nerede içtiniz bunu?
Bir sürü restoran, restoran ismi veremeyeceğimize göre.
Bunu hiçbir restoranda yapmıyorlar. Bu şekilde şehriyeyi kavurup böyle yapmıyorlar.
Çok güzel, çok güzel terbiyeli çorba bu şekilde olmuyor. Hayır, bu, bu koyu bir kıvam.
Şehriyeyi kavurup bunu yapmıyorlar.
Bu koyu bir kıvam, bu kıvamın birazcık daha açılması gerekiyordu.
Evet.
Biraz bir, bir, bir böyle bir belki yarım yarım su bardağı kadar bir daha su konulması gerekiyordu.
Gayet güzel kıvam. Bak çok da güzel akıyor su şeklinde.
Evet, lezzetine bir şey diyemeyeceğim ama kıvamı kıvam değil.
Bu az daha olsaydı sulu olurdu. Yani sulu şehriye çorbası gibi olurdu.
Hatice Hanım size bir haberim var. Bu haftaki ilk bitirdiğim şey bu oldu.
Tabii. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bu haftaki derken dün
Etten sonra.
E dün etten
başladık.
Etten sonra.
sonra.
Yok et vardı onda.
Dün eti tamamen bitirdiniz.
Bayağı şişte vardı. Şişte vardı bayağı.
Ay, ben özellikle baktım yanımda
Ha, etten sonra.
Peki oraya geleceğim.
oturuyordunuz. İki tane et vardı.
Ama çok güzel ama vallahi.
Oraya bir tekrar konuşacağız.
Ben hemen
Onur söz istiyor ısrarla.
Çok beğendim.
hemen ben söz istiyorum.
Evet, Hatice'ye anlat lütfen.
Ee, söylüyorum. Hatice Hanım, e, ya şehriyesi fazla olmuş ya da çorba katı olmuş. Suyunu az koymuşsunuz.
Ayrıca içinde şöyle yakın zoom'dan alırsak yanmış arpa şehriyelerim.
Herkes de kameramanlara komut verir oluyor. Arkadaşlar da çekerse, yakından bakarlarsa, bir zoom yaparlarsa, bir böyle zoom out, bir zoom in falan.
<laughs>
Yani dünkü et krizinden sonra artık her şeyi ispatlamak gereği hissediyorum maalesef.
Hatice Hanım, şöyle bakarsanız yanmış arpa şehriyeleri
Siz eti beğenmediniz.
Dur bir saniye
mevcut.
Ben eti beğendim.
Serdar'cığım. Bak bir şey konuşuyor.
Yan, yanmış arpa şehriyelerimiz mevcut içerisinde.
Onur'u dinler miyiz? Bir şey söylüyor.
Evet, görüyorum.
Eyvah.
Ee, şurada kaşıkta gözüküyor. Ben açıkçası e, özen verilip yapıldığını düşünmüyorum. Ki bu çorba çok yani hızlı bir şekilde e, yapılabilen ve günlük hayatta ben Zeynep Hanım'a katılıyorum.
O kadar tavuk stok falan yap.
Özellikle annelerin e, çocuklara e, daha çok yapıp hızlı bir pratik şekilde yapılıp bizim evde bu yapılıyor yani hızlı bir şekilde.
Suyla yapıyoruz, evet.
Hani diyelim ki terbiye yaptınız e, düşünüyorsun.
Bir şey fark ettiniz mi?
Hani terbiyeli yaptınız, şehriyeyi kavurdunuz ama bu şey, yanan şehriyeler için ne söyleyelim?
Bir şey fark ettiniz mi?
Ya ben hani burada görürsün yani bakın yani ben yalan söylemiyorum.
Yandı mı şehriyeler?
Şimdi bak sabırla seni dinledim.
Bende yok.
Bunu fark etmeni istiyorum. Çünkü sana vereceğim cevapta hiç sözüme karışmadan sabırla beni dinlemeni istiyorum.
Tamam, evet dinliyorum.
Birincisi gerçekten hiçbirimiz usta aşçılar değiliz. Bunu yağın içine attığında kavuracağımız dediğimizde şehriye yağda bir anda kavura, kavrulan bir şeydir. Daha önce denediniz mi bilmiyorum, eminim denememişsinizdir. Çünkü bu çok aşamalı bir çorba. Öyle sizinki gibi buğdayı kavurup sonra içine su, terbiye koyulan bir çorba değil. Aşamalı bir çorba olduğu için bunun yanması kadar da normal bir şey yok bu hayatta. Senin onu görmen kadar da normal bir şey yok.
Ama Hatice Hanım ona göre ayar ona, ona göre ayarlayabilirdiniz.
Önemli olan tadına bak.
Hakikaten e,
Evet, kaçtı arada.
Burası bir yarışma.
evet kaçmış,
Arada
Tekrar
kaçmış.
kaçtı.
tekrar ben bir söz istiyorum.
Hem fazla olmuş hem müsaade ederseniz hem fazla olmuş, e, miktar olarak fazla olmuş hem de yanmış.
Kaçtı.
Yani bunu bir tek- evet e,
Yanmış.
Bakın hepsi değil.
şehriyeleriniz şehriyelerinizde
Kenarlarda kalan bir iki tanesi
Doğal mı
yanıklar ve o
Selda Hanım.
yanması yani?
Evet, aslında çok normal.
Hatice Hanım.
normal değil.
Siz de normal.
Normal değil, biz bir yarışmadayız, davet masasındayız.
Hatice Hanım yani şurada ben şunu görüyorum. Bak
Bakın bir iki tane.
Bir Onur'u dinleyebilir miyim?
bir dakika ben şunu şurada şunu söylüyorum. Şu altın sarısı gibi olanlara zaten sözümüz yok. O olması gereken kıvam o. Ama şu siyahlaşmış olan şehriyeler mevcut.
Yaz al.
Yani sonuçta her şeyi yaparken e, bir sonuçta bakarak yapıyoruz. Sen bu şehriyeyi demek ki koydun, o arada başka bir şeyle ilgilenirken bazıları fazla kavrulmuş.
Bence o hafif kavrulmuş diyelim ona.
Hafif mi?
Yanmamış o.
Yok, onlar
Bakar mısınız?
Bence benim bende de var.
onlar yanık.
Ya hafif mi sizce bu?
Yok
Yanık.
Ya bende de
Yanık.
yanmış.
var.
Yanık.
Bayağı siyah, simsiyah.
Bende de var.
Hatice Hanım biraz daha
Yani simsiyah.
İşte siyah, onlar
e, şehriyeyi
Ee, ben
da siyah.
Aynı anda konuşmayalım.
ben bunu e, ben bunu yani e, emek var. Hani ona bir şey söylemiyorum ama özentisiz olduğunu düşünüyorum.
Özensiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Onur Bey sizin yap.
Emeğin olduğu bir şeyde özentisiz olmak demek ne demek?
Özen. Özen yok diye.
Ben de
Özen olmak ne
Özenti başka bir şey.
hayır.
Özen.
demek?
E, ben de bir şey söyleyeceğim.
Heh, evet söyle.
Hatice Hanım, şu anda biz bunu kafamızdan uydurup size söylemiyoruz. Yani bizzat ben gösteriyorum. Ee, yani
Tadını bozmuş mu? Tadı nasıl? Lütfen tadına bakar mısın?
tadı benim için önemli.
Tadı nasıl?
Görünüm, görünümü önemli.
Tadı nasıl? Görünümü tabağa bakıp böyle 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 yaparsan Tabii çıkar siyah şehriye.
Ben E bak, bakmadan mı yiyeceğim?
Bende de çıkar.
Ben ne yiyeceğimi görmeyecek miyim?
Ama şimdi baktığında şöyle
Kıl da çıkabilir, her şey çıkabilir. Ben görmeyecek miyim?
Tadı önemli değil mi dediniz
ve iyi de
Bakmayacak mıyım?
siz ona göre?
tadına bakın diyorum.
Ha,
Tadına bakın. Görüntüsüne indiğimizde ben görüntüsünü soracağım.
ben tadını da beğenmedim.
Tadı nasıl? Neyini beğenmediniz?
Tadını da beğenmedim.
Tadı önemli ama.
Bir,
Neyi beğenmediniz?
Görünüm.
buradaki e, buradaki katmış olduğunuz baharatlardan ya da kullanmış olduğunuz malzeme e, biri keskin yani.
Baharat ne konulmuştur ona?
Aşırı derecede kon.
Ne, ne keskin olur?
Hem hem üzerine nane atmışsın hem de üzerine ayrıyeten yaş nane koymuşsun.
Tamam. Neyi keskin olmuş?
Bence abartılı olmuş.
Neyi keskin olmuş?
Nanesi abartılı olmuş.
Nanesi
Neresi bak?
Yok, hayır, tadında
abartılı.
Gösteri işte.
Nanesinde,
Ben
Gösteriş.
sorun yok ama kıvamında
nanesinde
Dediniz ya az önce
ben
maalesef.
görünüm benim için
Peki artık keşkeğe
ama
önemli.
geçmemiz lazım. Ara yemek keşkekti değil mi?
devam edeyim mi?
Ha, bitirmedin mi sen?
<laughs> Ee, fazla pişmiş olduğu için onun kokusu çorbaya da geçmiş. Aslında hani birazcık daha az pişirseydim bu kadar kokusu geçmiş olurdu.
Tadı nasıl?
Demin yanık kokusu var dediler.
O bu değil.
Yok, o bu değil.
O bu değil mi?
O, o
O bu değil.
bir ağır bir koku geldi.
koku başka bir koku.
O
Allah
Böyle bu
Rahatsız.
Allah.
tarz şeyler yandığında böyle bu şey, un içinde
keşkek, ben keşkeğin, keşkeğin yandığını
Tadı nasıl olmuş Selda Hanım?
geçerdir ve farklı güzel bir koku verir.
ee, bunun e, ya, fazla kavurduğunuz koku çorbaya geçmemiş
Pişmiş ekmek kokusu gibi.
Yanık kokusu var.
olsa yanık kokusu değil. Şimdi şehriyeyi fazla kavurduğunuz zaman farklı bir acılık olur.
Tadı mı? Ben bir şey soruyorum. Yanık kokusu ya da tadı aldın mı?
Acılık var.
Aa.
Acılık
Acılık var.
Bu çorbada
var, evet.
Ben almadım öyle bir şey.
Yani şehriye
acılık var.
Bana
Bende yok.
Var.
gelmedi ama.
Siz de aldınız mı Zeynep
Bende de yok.
şehriyeyi
Hanım?
Bende
kavurduğunuz zaman
Yok, bende yok.
yok öyle bir koku.
Bana
Eline sağlık.
Bende de yok.
Selda Hanım'a katılıyorum.
Baktım.
Zaten o tadı almasaydım o kadar dikkatli bakıp onu görmezdim.
yani şehriyeyi şehriyeyi kavurduğunuz
Peki.
Ya.
Onur Bey biraz da oynamaya şey yapmışsınız yani.
zaman ekstra bir kokusu olur, acısı olur.
Hani burada böyle şey olsun da yani.
Ben tabağınızı
Hiç alakası yok.
Yanık tadı yok yani.
alayım Onur Bey.
Ka- ya gösteriyorum hani görmüyor musunuz?
Onur Bey tabağınızı alayım.
Basit dediğiniz ayran aşı çorbası çok mu marjinal mesela yani? Çok mu modern?
Marjinal.
Alttakini de verin.
Yani.
Daha, daha zor, daha yapımı zor.
Bak zor demiyorum ama.
Daha mı zor?
O da yapılıyor ayran aşı. Bak bundan daha çok yapılıyordur belki.
Tamam, yanık var mıydı? Yoktu.
Şimdi yanık konuşmuyoruz tamam ya. Onur Bey siz de yani anlaşamayacağız ya.
Ne diyecek konuştu, bal kabağı, vur tabağı, ye sabağı. Anlattıkları, söyledikleriyle konuştukları arasında uçurum var. Yorumu bile yorum değil ama ha bir gayrete fikir anlatıyor.